MacBook'lar için yeni macOS 26 Tahoe güncellemesi geçtiğimiz günlerde yayınlandı. Ben de elimdeki M2 işlemcili MacBook Air'i yeni macOS 26 ile güncelledim. Şimdi gündelik hayatta Mac kullananlara bu yeni güncelleme ile beraber kolaylık sağlayabilecek 3 özellikten bahsedeceğim.
Güncelleme ile gelen birinci özellik, artık Launchpad sayfası yok. Onun yerine Spotlight'a gömülü uygulamalar sekmesi geldi. O sekmeyi direkt bu alt bara da alabiliyorsunuz. Şu şekilde minimal ve kolay bir yapıda. Ben beğendim açıkçası. Launchpad'de biliyorsunuz ekranı komple kaplıyordu. İkinci özellik, artık Spotlight'ta sadece arama değil direkt komut da verebiliyoruz. Mesela JPEG uzantılı bir görselin uzantısını değiştirmek için Spotlight'ı kullanabiliyorum. Bunun için buraya komut yazıyorum. Convert image. Sonra buradan resmi seçiyorum. Örnek veriyorum. Şu görseli seçtim. Sonrasında bunun mevcut zaten uzantısı JPEG olarak geliyor. Bunu istediğim herhangi bir uzantıya, mesela PNG, enter dediğim zaman sonrasında buna tıkladığımda direkt download kısmına bu ekran görüntüsünü JPEG uzantısını değiştirip PNG olarak kaydediyor. Mevcutu silmiyor. Bu arada yeni bir görsel olarak bunu ekliyor. PNG formatında da kaydediyor. Üçüncüsü ise artık MacBook'lara telefon uygulaması geldi. O da şu oluyor. Eğer bir iPhone'unuz varsa MacBook'unuzdan direkt bir numarayı çevirip sabit hattınızdan arayabiliyorsunuz bu kişiyi.
Olarak Apple'ın belirttiğine göre artık bu Intel işlemcili MacBook'ların alacağı son güncelleme olacak. Bu videoda bahsetmedim ama özellikle Liquid Glass ile ilgili düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım.